Merhabalar. Size Fuzulev ile alakalı bazı gerçeklerden bahsedeceğim. Kendi yaşadığım tecrübelerle alakalı. Fuzulev sistemine yakın bir zamanda dahil oldum. Yaklaşık 500 bin gibi bir rakama dahil oldum. Bunu bir arkadaşım vasıtasıyla öğrendim ve yerine giderek detaylı bilgiler aldım. Birkaç gün düşündükten sonra sistemin çok mantıklı geldiğini düşünerek sisteme dahil oldum. Önce belli bir peşinat vererek ödemeyi taahhüt ettiğim rakamları ödemeye başladım. Daha birinci aydayken bana 500 bin gibi o rakam çıktı, nasip oldu çok şükür. Ve baştan da konuştuğumuz üzere belli bir peşinat ve aidat başladıktan sonra size kurada, sizin isminizin kurada çıktıktan sonraki süreci de şu şekilde işliyor. Siz alacağınız ev, araba, arsa ya da işte dükkan her neyse bunları bir ekspere gösteriyorsunuz. Mesela 500 bin liralık bir ev ya da işte araba ya da işte her neyse arsa alabiliyor musunuz? Ya da bu arsa bu kadar yapabiliyor mu? Benim işte en sevdiğim tarafı da biraz bu oldu. Şöyle, sistemin güvenilir olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi Fuzulev kendi parasını da garanti altına alıyor ki bundan sonraki gelenler, parasını alamayanlar için de bir güvence veriyor aslında. Mesela ben gidip de 200 bin liralık bir yeri 500 bin liraya gidip de alamadım mesela. İşte bu noktada da bana ciddi anlamda güven verdi. Ve bu dükkanı ben bulduktan sonra eksperden sonra da 30 ila 40 gün arasında bu para bana yattı ve satışı çok rahat bir şekilde aldım. Yine baştan konuştuğumuz üzere ödemelerimiz bir tık arttı. Mesela 3-5 bin lira veriyorsam ödemelerim 7 bin lira civarında oldu. Sistem baştan nasıl anlatılıyorsa aynı şekilde devam etti ve o şekilde gitti. Zaten bu süreçten sonra da BDDK'ya bağlanma süreçleri oldu Fuzulev'in. Bu noktada da ciddi anlamda bir güven tazelemiş oldu. Ve şu an sistemde dükkan sahibi olarak ödemelerime devam ediyorum. Faizsiz sistemi düşünen herkese de ciddi anlamda tavsiye ediyorum. Fuzulev'e ve bu sistemi üreten kişilere de çok teşekkür ediyorum. Sizlere de iyi günler diliyorum.